Derman Sendedir adlı bu güzel eseri de uzun sap bağlama üzerinde solfej olarak işleyelim istedik. Evet, notalar her zamanki gibi videonun altında açıklama bölümünde nasıl temin edeceğinize dair ayrıntılı bilgiler orada var. dokuz sekizlik usulle yazılmış bir türkü. Önce bir buçuk portelik hemen hemen introsu var. Yine bir buçuk portelik saz bölümü, iki portelik de şan bölümü var. Okuyarak bir gelelim bakalım. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Mi, fa, mi, re, mi. İkinci ölçüye geçiyorum. Tıpatıp aynısı. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Mi, fa, mi, re, mi. Şimdi yavaş yavaş detaylara girelim. Bir ve üçüncü parmakla önce re, mi, mi, re diyorum ve ardından dördüncü parmakla on dördüncü perde re'den sol'e e, akışımızı sağlıyoruz. Re, mi, mi, re, sol. Nokta atışı yapacağız. Düzgün basacağız burada. Sesler doğru düzgün çıkmış olsun diye. Hemen ardından da değiştirme işaretimiz var orada diyez üç. Yani fa'yı on ikinci perdeden ikinci parmakla. Fa, re. Hemen ardından da re alıyoruz iki on altılık. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Peşine dörtlük bir mi ekledik. Sonra da dört tane otuz ikilik mi, fa, mi, re kalıbı getireceğiz. Burada üçüncü parmak kalkmayacak. Mi'yi vuracağız. Hemen ardından bir çarpmalı fa alacağız burada. Notaları edilenler görecek. Ee, orada fa natürel işareti var. O yüzden hemen yanına bastım. Bir de yukarıda birinci notadan üçüncü notaya kadar ba işareti var. Mi vur, fa'yı çarp. Hemen ardından o çarpmanın etkisiyle bir de çekme yap orada. Tekrar mi'ye gel. Üçüncü parmağı kaldırmadan. Yani bir mızrapla üç nota birden çıkartacağız. Mi, fa, mi, re. Yukarı doğru bir tane re vurup hemen ardından da dörtlük mi alacağız.
Mi, fa, mi, re, mi, mi, fa, mi, re, mi. Normalde böyle yavaş gelirsek mi, fa, mi, re, mi şeklinde. Yani re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Dikkat, mi, fa, mi, re, mi. Bir daha, çünkü devamında aynısı. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi. Devam ediyorum. Re, mi, mi, re, re, sol, la, fa, re, mi. Mi, fa, mi, re, mi. Bakın burada re, mi, mi, re, sol yerine re, mi, mi, re, re, sol, la. on altı, iki otuz ikilik vermiş. Yani bir üç ile yine geliyorum. Re, mi, mi, re, re diyorum on altılık. Hemen ardından on dört ve on yedi sol la'ya bir üç ile geliyorum. Sol, la, fa. Yine fa diyez üç var. Buna da bir ile sol, la, fa. Üst alt üst mızraplar. Re, mi, mi, re, re, sol, la, fa, re diyorum. Mi, mi, fa, mi, re, mi. Kalıbını tekrar getiriyorum. Devamında da yine aynısı var. Yani bir ve ikinci ölçünün aynısı. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi. Tekrarını alacağız. Şimdi baştan aşağı e, burayı geldik. Saz bölümüne geçiyoruz. Önce okuyoruz ölçü ölçü. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, si, do, do, re, do, si. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Yine bir ve üçüncü parmakla re, mi, mi yaptık. Hemen ardından hızlı bir şekilde birinci parmak on bir fa natürele, üçüncü parmak da sole gelecek. Yalnız fa'ya vurup solü çarpacağız. Orada çarpma işaretlerimiz var. Fa, sol, fa, sol. Aşağı fa vurup solü çarp. Bir daha aşağı fa vur, solü çarp. Peş peşe dört otuz ikilik fa, sol, fa, sol, fa, sol, fa, sol. Normalde böyle. Re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re yapıyorsun. Hemen ardından mi, re yaptıktan sonra bir ve üçüncü parmakla ikinci perde si bemol iki ve do'ya geliyorsun. Yani re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re diyorsun. Bir, bir geri gittin. Kaldır parmağını, dediğim gibi bir ve üçü aynı anda kapat. Burada iki otuz ikilik notamız var. Do vurdun. Hemen ardından orada bir çekme işaretimiz var. E, o çekme işaretiyle birlikte parmağını çekiyorsun. Bir mızrapla do si vermiş oluyorsun. Do si'yi iki otuz ikilik. Hemen ardından da sekizlik do yukarı. Bir tane de on altılık do yukarı. Yani mi, re, do, si, do, do. bir, bir mi, re aldın. üç, biri aynı anda kapattın. Do, si, do, do diyorsun ve üç, bir re, do, si. Toparlarsak re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, si, do, do, re, do, si geldi ve devam ediyorum.
Mi, re, mi, re, mi. Baştaki grubu değiştirdim. Grubun girişini değiştirdim. Fa, sol, fa, sol, mi, re, do, si, do, do, re, do, si. Bakın az önce okuduğum ölçüyle birebir aynı. Başa beş tane nota e, değişerek geldi. Şimdi burada e, mi, re, üç, bir ile mi, re yapacağız ama mi'yi vurduktan sonra ikisini bu arada re, mi'yi aynı anda kapatıp mi'yi vurduktan sonra çekerek mi'yi re oluşturacağız. Mi, re, iki on altılık. Sonra yine aynı hareket ama otuz ikilik olacak şekilde. Mi, re, mi, peşine de mi. Mi, re, mi, re, mi, mi, re, mi, re, mi. Sonra da fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si gelecek. Hemen ardından geleni de böyle direkt okuyup çalıyorum. Çünkü gayet basit geliyor. Si, sol, si, do. Yalnız burada dikkat edeceğiz. Si, do bir üç ile aktarma olacak. Sonra re, mi yine bir üç ile. Si, sol, si, do, re, mi, re, do, si, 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 do, si, do, la. Bildiğimiz kalıp. La, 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 sol, do, si, sol, la, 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 la. Şimdi bu saz bölümünde röpriz var. Şöyle yapalım. E, introyu bir çalalım. Ağır ağır anla, anlayın orayı. Sonra saz bölümüne gelelim. Röprizli de orayı çalalım. Hadi bakalım en baştan. Re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi. Şimdi re, mi, mi, re, re, sol, la, fa, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, re, sol, fa, re, mi. Dikkat saz bölümü. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Si, sol, si, do, re, mi, re, do, si, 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 do, si, do, la. La, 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 sol, do, si, sol, la, tek, ilk la, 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 lo sona karar. Başa re, mi, mi, dikkat, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Mi, re, mi, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, do, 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 re, do, si. Si, sol, si, do, re, mi, re, do, si, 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 do, si, do, la. La, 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 sol, do, si, sol, la, la, la. Şimdi şan bölümü. Re, mi, mi, fa, mi, re, do, do, re, do, si. Devam. Mi, mi, fa, mi, re, do, do, re, do, si. Mi, mi, fa, mi, re, do, do, re, do, si. Re, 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 do, si, si, do, si, la. La, la, do, si, la, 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 la. Mi, mi, fa, mi, re, do, do, re, do, si. Re, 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 do, si, si, do, si, la. La, la, do, si, la, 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 la. Şan bölümü zor olmadığı için direkt böyle okuyarak çalarak geçtim. Evet, günahıyla sevabıyla bu türkü de sizlere ait, başarılar dileriz.